Yapma çocuğum. Dur çocuğum. Oynaşma çocuğum. Bak terlik geliyor. Yine kafası gitti babasına çekti. Bir dur çocuğum. Bak terlik geliyor. Akşam babana verirsin hesabını. Dur çocuğum. Bak terlik geliyor. Sabah kalkın bilmez akşam yatak bilmez. Bir dur çocuğum. Ay. Berkcan yeter. Şuraya da bayılacağım. Berkcan yeter. Ay. Berkcan yeter. Rezil olduk helalime. Berkcan yeter. Dur azıcık oğlum. kaçan da korkma bir şey olsa da çeksek ya Rabbim can yeter. Derlik geliyor. can yeter bak. Vallahi derlik geliyor. Ay sen kime çektin bilmem ki. Allah seni kahretmesin sen Çocuk gibi ya. Kime çekti Ay babası. Bu çocuk beni öldürecek babası. Ay kime çekti bu ya Rabbim? Ay baba o. Ay ne yapacağım ben bunlarla? Ay. <laughs>